Herkese günaydın değerli dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sabah uyandık. Başladık işte. Sabah erkenden hayvanlarımıza doğru gidiyoruz. Hayvanlarımızın altını falan temizleyeceğiz. Samanını vereceğiz. Şöyle aşağı doğru gidelim. Size de göstermiş olalım bugün değerli dostlar. Köy hayatında neler yapıyoruz. Öyle size ara kesitler sergiliyorum. Bugün de yine böyle bakalım. Şöyle onu doğru gidelim. Haberler. Bakalım. Köy içinden gidiyoruz yavaş yavaş. Etrafta biraz buz. Bozo! Bozo da buralardadır diye. İşte sabah bırakmış. Öyle. Ha kızım. Sen ne yapıyorsun burada? Bu da öğrenmiş. Değerli dostlar bir yerlerden çıkıyor. Sabah olunca akşam şey gel kızım gel. Aferin sana. <laughs> Bir dur ya. Bir dur. Bir dur. Şöyle. Ahıra doğru gidelim. Enişte erken geliyor. Selamünaleyküm. Burada eniştemiz erken gelmiş burada.
Aleykümselam.
Hayvanlarla uğraşmaya başlamış. Ben de peşine geldim.
Dur kızım.
Öyle. Önce altlarını temizleyeceğiz hayvanlara.
Dur.
Bakacağız değerli dostlar. Şöyle.
Bunu akşam siz mi topladınız buraya?
He.
Ben de diyorum hepsi aynı yere mi pislemişler bunu?
Ya yok şey olmuş da işte o altı şey de abla çekti tarafa. Gece. Şöyle. Kızım. Evet dostlar, samanlık da burası. Böyle akşam hazırladık sabahkini. Bunları öne vereceğiz. İşte birazdan göstereceğim sizlere.
Söz. Söz.
Dur kızım dur dur. Hadi değerli dostlar, bu şekilde sabah bakımlarını yapıyoruz. Bu şey işte, baktım yiyen yemeyen öyle otlar biraz yemişler mi hepsini? Dağıttık. Baktım mı? Dur kızım çekil. Hadi kızım çekil bakayım, çekil. Heh. Dur.
Burayı çok rahat.
Kalk. Kalk kalk. Kalk bak. Hadi kalk. Kalk kalk. Hadi kızım. Hadi kızım hadi. Aferin.
Bak şuraya.
Şimdi böyle şey oldu ya işte. Dur dur. Şöyle. Değil mi kızım? Anam. Hayır olsun sabah sabah. Sabahlar hiç formda olmuyorum. Gerçekten. Ama bizim enişte gel formda. <laughs>
Ben işte bak.
Bizim köy hayatımızda böyle değerli dostlar. İşte. Değil mi Arapçık? Buralara kalkmayacaksın.
Dur, dur, dur. Dur kızım, dur, dur.
Lan şunları şey yapma işte. Kangal vardı. Şöyle altta kalanı bunu yemiyorlar hayvanlar. Alın. Kalın parça bunları altına seriyoruz değerli dostlar. Çekil kızım. Çekil.
Hangisindeydi?
Abi bu en baştaki. Şey iki tane var ya son aldığımız.
He.
Ha bunlar da. Bunlar yemişler. O alttaki şey kalmış. Ama bir şey de oradan çıktı. Öyle. Çekil kızım çekil. Öyle. Altlardaki suyu falan çekiyor değerli dostlar. Evet. O yüzden dur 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 dur. Dur bakayım. Oğlum buradan ye lan. Lan buradan yesene lan. Hep çıkış. Her gün değerli dostlar bütün yaptığımız işlerden bir tanesi.
Dur, dur, dur. Dur.
Değil mi kızım?
Dön kızım hadi.
Değerli dostlar, hep aynı cins, ya orijinal ya kırmızı. Bu bir tane montofon var, bir de bir Chevrolet var. Diğerleri simental ya da simental melezi. Bunlar da başı çeksin diye. Hani buranın hayvanı yol gelme götürme simental bir yere dayandı mı duruyor. Ne ileri ne geri. Nerede biraz farklı. O yüzden bizler de mera hayvancılığı yapıyoruz. Daha doğrusu yapmaya çalışıyoruz aslında. O yüzden hayvanı rahat getirsin götürsün diye böyle bu iklime müsait burada da yaşayan, yani buranın havasını suyunu içmiş, öyle diyelim. Başa o yüzden bunları koyuyoruz. Hayvanı sürüyor, götürüyor, getiriyor. Çekil.
Değerli dostlar, önce böyle bir saman, kepek karışımı veriyoruz. Üstüne de palet yemi atıyoruz. Akşam da değişik bir şey, değişik menü veriyoruz değerli dostlar. Bu şekilde. Dur kızım bir dur bakayım.
Töz. Töz.
Evet değerli dostlar, hayvanların altını süpürdük. Ve otlarını, şöyle otlarını yiyorlar. Değil mi kızım? Ben sizlere göstereyim. Ne oldu? <coughs> Sabah erken saatleri. Şöyle. Öyle. Otlarını yiyorlar. Biz de otu verdikten sonra sessizce çıkıyoruz değerli dostlar. Şöyle kapatalım ışığı. Bismillahirrahmanirrahim. Diye şöyle çık. Geliyoruz. Şimdi bunu atacağız. Bunu değerli dostlar getiriyoruz. Şöyle şu karşı tarafa götürüp buradan döküyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Yarınki samanı ayarlayacağız. Değerli dostlar, bunlar da yem kepek çeşitleri. Bu şekilde yarınki samanı ayarlıyoruz. Ve bundan sonra da şöyle yukarı doğru çıkacağız. Şöyle göstereyim sizlere etrafı. Öyle. Birazdan birlikte yukarı doğru tavukların ve köpeklerin yanına doğru gideceğiz değerli dostlar. Değerli dostlar, hayvanların yemini verdik. Yaklaşık 1,5 saatimiz burada geçti. Bayağı bir uğraştık. Şimdi yavaş yavaş çıkacağız. Bir tavuklara bakalım. Bir Bozo kardeşin yiyeceğini verelim. Oh, bu saatte biraz sabırsız kendisi de. Biraz obur. Böyle yavru gitti herhalde işte.
Gitmiştir o.
Şöyle çıkalım. Yavaş yavaş yukarıya doğru. Şöyle şey.
Köy içinden doğru çıkalım. Bu da köyümüzün belediye aracı. Kart küreme. Değerli dostlar, gerçekten bu olmasa bayağı bir zorlanıyoruz. Sıkıntı yani. Yolu da dereye kadar açıyoruz bazen. Yani bu bayağı bir iş görüyor. Yoksa buralar kardan geçilmezdi. Araçlar da çıkmazdı. Ne oldu? Ha? Şöyle. Bozo! Gel oğlum. Şimdi bak nasıl gelecek değerli dostlar. Aslan oğlum. Evlat. Evlat. Asaletli köpeğim benim. Gel. Gel bakayım. Yavru da burada. Kızım. Kızım. <laughs> Şimdi biliyorlar. Ben gelince bir şey vereceğim ya değerli dostlar. Bozo. Ne oldu oğlum sen? Niye lan baygın baygın bakıyorsun? Ha? Bozo kardeş. Günaydın enişte. Ya sen ne iş yapıyorsun yine ya? Çamaşır mı yıkıyorsun? Ablam yazsın, sen çamaşır yıka. Valla çok güzel ya. Ne oğlum, düşeceksin aşağı. Leyla'm. Ne oldu? Ne gelmiyorsun oğlum? Çağırıyorum, burada dikiliyorsun. Neredeyse bu bazen korkuyor buraya koyacağım diye. Evet, ne oldu? Ha? Bir dur kızım, bir dur. Ne oldu? Ne oldu? Bir dur bakalım. Bakayım. Tavuklardan ne durumdalar? Çekil bakayım Bozo. Hayır. İçeri girmeyeceksin sen oğlum. Ya bir dur daha. Kızım bir dur. Şöyle. Evet dostlar. Tavuklarımız. Şöyle. Göstereyim bakalım yumurta var mı? Bakalım. Ver. Vallahi biraz önce şurada koydum, içeri çıkarttım. Bakayım kızım, sen de burada yumurta mı yaptın? Aa, evet. 3 tane var.
Ulan hepsi sıcak. İkisini al. Evet değerli dostlar. Bu da günlük yumurtamız. 3 tane var. Birini bıraktım. İkisini aldım. Şöyle gidelim. Evet. Dur oğlum dur, sana yumurta veremem. Dur Bozo. Ya bir dur oğlum.
Ey canavar.
Günaydın abla.
Git git git.
Kocan çamaşır yıkıyor, sen geziyorsun buralarda. Hayırdır?
He.
He?
İşim vardı.
Ha.
Boş mu geziyoruz?
Evet dostlar. Şöyle size gösterdik.
Ben de mi çektim lan çamaşır?
Şöyle göstereyim sizlere. Kolay gelsin. Yer değiş.
Sağ olasın canım.
Tersine dünya. Böyle güzel az buralara kurut güzel.
Yok, güzel çamaşır yettiği kadar alsam işte.
Ha öyle yani ha.
He.
Ablamı kızdırma yoksa seni masayla şıvıklar vallahi.
Yok, ben ablana kıyamadığım için yapıyorum. Yoksa ablayı ben pek tanıdığım yok.
Helal olsun. <laughs>
Abla geziyor ya.
Ablam biraz rahatsız değerli dostlar.
Abla hanım ağa.
Ondan eniştem hayat paylaşınca güzel diyoruz. Değil mi?
Aynen öyle. Hayat müşterek.
Müşterektir aynen öyle.
Karı koca eşittir.
Bizim aramızda sıkıntı yok.
Kiloş. Buna bir şey verdin mi abla?
Diyorsun kaynasın.
Ha. Dolanttı. 2 tane yumurta vardı. Abla al verim sana.
Ver. Ver götürüm kerme şey yapayım.
Al.
Ablaya.
<laughs> Oğlum bir dur dur. <laughs> Elinde almasın abla bozu.
Ey ola.
Allah zıplar alır. Gel bozo buraya gel.
Ya o.
<laughs> Böyle. Abi. Sabah 3 tane vardı, birini bıraktım, 2 tane aldım. Ya bizim 5 tavuk var, 6 yumurta nasıl oluyorsa artık. <laughs> Böyle değişik bir şey. Evet dostlar. Bugünlük de bu kadardı sizlere böyle. Ben Bozo. Ya bir dur daha, bir dur daha, bir dur. Bakayım. Artist. Değerli dostlar bu bölgeyi sarsacak bir köpek olacak Allah'ın izniyle. <laughs> Oğlum oradan gitme, oradan gitme. <laughs> Şöyle. Daha 5,5 aylık değerli dostlar. Oldu Bozo. Takip edenler biliyor zaten Bozo kardeşim. Bu da bizim kedi. Şöyle göstereyim. İşte gördüğünüz gibi değerli dostlar, köy hayatı, kediler, köpekler, hayvanlar, sizlere böyle göstermeye çalışıyoruz. Eğer eksiklerimiz varsa kusura bakmayın. Yani bizim yaşantılarımızı bu gerekse işte diyoruz ya Anadolu'nun kayıp köyleri, komşu köyleri sizlere göstermeye çalışıyorum.
gerekse köyde günlük vlogları sizlere yansıtmaya çalışıyorum değerli dostlar. Sevgiyle kalın diyorum. Sabahlar biraz enerji düşük oluyor.
Köyün mis gibi havası, yürüyüşü.
Efendim enişte?
Mis gibi havası diyorum.
Havası güzel de kışın şartları biraz zor.
Kışın şartları olacak. 3 ay çekeceğiz karımızı yapacak.
Şimdi siz İstanbul'dan gelip böyle 15-20 gününe benzemiyor bu işler enişte bey.
Şimdi ilkbahar gelince her taraf yeşer. O zaman enişte bey demezsin, sırt üstü yatarsın.
<laughs> O ayrı bir şey de yazın daha çok işimiz var. Kışın yine rahat, hayvanlar arada yazın ot getir, odun getir, hayvana git.
Aynen olsun olsun abicim ya.
He, değerli dostlar, yazın da sizlere nasıl çobanlık yapıyoruz?
Büyüklerimiz hep öyle çalıştı, bizi büyüttüler burada bu şartlarda.
Tamam, sen de çocuklarını çalışmış şartlarda büyüseydin ya.
Yine o özlemle buralara geliyoruz. Ne olursa olsun vallahi.
<laughs>
Kar tipi dinlemeden çıktık geldik gurbet ellerde.
Aynen öyle, vatan ayrı bir şey.
Aynen.
Evet. Değerli dostlar.
Ben de şimdi size hevesleneyim. Yarın öbür gün dönersem ben de malcılık yaparım. Kim bilir.
<laughs> Her şey ekranda izlediğiniz gibi değil enişteciğim.
Ben yaşıyorum.
Her şey ekranda izlediğiniz gibi değil.
Birebir yaşadım da ben yaşıyorum.
Sen bu hafta bir 5-10 gün gel bizde git hele ya. Geçen gün yardım ettin sağ olsun.
Vallahi ben her zaman da giderim. Benim için sıkıntı yok. Ben her yere uyum sağlarım.
Can baş tacısın enişte.
Aynen.
Da kapanışı yapayım, bırak da bir bitireyim ya. <laughs> Değerli dostlar, yazın da sizlere neler göstereceğiz. Yazın nasıl patoz yapıyoruz değerli dostlar. Yazın nasıl hayvanların önünde Karadeniz'de çay yapıyoruz. Yani yabanda neler yapıyoruz, soğuk suların başında ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Çobanlığımızı yazında göstereceğiz. Yani kışın malum böyle bunları çekip gösteriyoruz. Zaten biraz geç başladık bu işe, çekim işlerine değerli dostlar. Böyle etraf köyleri sizlere yansıtacağız. Bizleri canı gönülden takip eden herkese teşekkürler. Sevgiyle kalın değerli dostlar. Diyorum tekrar şöyle göstereyim sizlere.
Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.
Evet.
Görüşmek üzere tekrar.
Öyle.
Enişten şimdi elle kendini kaysa uçar gider. Hı.